Merhaba, bugün sizlerle doğanın en sıra dışı ve garip yaratıklarını keşfedeceğiz. Belki bazılarını duymuşsunuzdur ama bu hayvanlar gerçekten inanılmaz. Meksika'nın göllerinde yaşayan Axolotl bir su canavarı gibi görünüyor. Bu küçük yaratık hiç yetişkinliğe ulaşmadan sürekli genç kalıyor. Kendi organlarını bile yeniden büyütebiliyor. Gözleri kafasından daha büyük olan Tarsier, dünyanın en küçük primatlarından biridir. Bu küçük maymun, geceleri avlanırken gözleri sayesinde mükemmel bir görüşe sahip. Madagaskar'da yaşayan Aye-Aye uzun parmaklarıyla ağaçların kabuklarını delip böcekleri yakalıyor. Bazı yerel halklar Ay Ay'ın kötü şans getirdiğine inanıyor ama o aslında sadece garip bir gece avcısı. Denizlerin derinliklerinde saklanan köpek balığı, sivri dişleri ve uzun burnuyla neredeyse bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi görünüyor. Kuzey Kutbu'nun soğuk sularında yaşayan narval, devasa bir dişte dikkat çeker. Bu diş ona denizlerin unicornu unvanını kazandırmıştır. Ancak bu tuhaf diş aslında bir tür anten gibi işlev görüyor. İşte doğanın en garip ve büyüleyici canlıları. Sence en tuhafı hangisiydi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.